Selamlar herkese. Giz Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Her şey yolunda gidiyor çok şükür. Umarım sizler için de öyledir. Bu akşam farklı bir açılımla karşınıza geldim. Bu akşam aklınızdaki kişilere bakmayacağız. Sizin gölgenize odaklandığımız bir açılım olacak. Jung'a göre gölge kişinin kendine yakıştıramadığı, reddettiği, bastırdığı tüm yönlerin toplamıdır. Yani kısacası insanın karanlıkta bıraktığı her şey aslında hayatını gizliden gizliye yürüten o güçtür. Tasavvufta da buna nefsin gölgesi denir. Kişinin kendinden kaçtığı, kabul edemediği, ben bu değilim dediği taraf ve derler ki insan en çok kaçtığı yerde sınanır, en çok sakladığı yerde dönüşür. Bakalım bu akşam bu açılımda kartlar size neler söyleyecek gölgeniz hakkında. Hazırsanız zamansızlığa niyetli bu açılımla size en doğru mesajları aktarmaya niyetle hemen başlamak istiyorum. Kısa tutacağım açılımı. Kısa sorularım var. Hemen ilk sorumuzla başlayacağız. Gölgenizin gerçek adı nedir? Ya sanki kartlar şöyle bir şeyden bahsediyor. Yani siz her şeyi tek başınıza yapmaya alışmış ve bunu sürdüren bir insan olabilirsiniz. Belki günün sonunda hayatınıza birini almak, belki bir işi ortak bir şekilde ilerletmek günün sonunda birazcık daha size ayaklarınıza takılan bir bağ ve üzücü bir yere evrilecek bir şey gibi görünüyor olabilir. Üst taraftan gürültü gelince birazcık dağıldım, kusura bakmayın. Yani sanki ben tek başıma var olmalıyım, her şeyi tek başıma halletmeliyim. Bir işin içine ortaklık girince ya da ne bileyim daha başka insanlar girince iş olmaktan çıkıyor. Birazcık zorlaşıyor süreç. Ben hani tek başıma titizlikle her şeyi mükemmel bir şekilde yapıyorum, yaratıyorum. Ama günün sonunda işte dediğim gibi yine tekrar aynı noktaya geleceğim. İşin içine birileri karışınca bu her şey bastırılıyor gibi görünüyor. Daha doğrusu sıkıntıya meylediyor gibi görünüyor ve birazcık böyle ortaklaşa bağlar kurmaktan kaçınıyor ve bütün yatırımı kendi üzerinize yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ve belki ne bileyim ben her şey hayatımda büsbütün, ben çok iyiyim. Birileri girip bunu mahvetsin istemiyorum. Belki birazcık sosyal görünüyorsunuz, hayatınıza birilerini alıyorsunuz ama günün sonunda yine o acı çekecek haliniz sağlam sağlam ilişkiler kurmanıza engel oluyor olabilir. Burada bu kombinasyon bize bunu aktarılıyor olabilir. Evet, sanki birazcık da böyle birilerini alma konusunda hayatınıza bu bahsettiğim olay örgüsünden, kırılma duygusundan, incinmekten kendinizi koruyor olabilirsiniz. Peki hemen ikinci soruya geçmek istiyorum. Bu gölge kim ve ne üzerinden tetikleniyor? Kim veya ne üzerinden tetikleniyor?
Ya burada birazcık sanki bir durum bazı herkes için değişiklik gösterecektir açıkçası. Yani bazıları için bu bir türlü duygularını doğru düzgün ifade edemeyen, sizi muallakta bırakan, çok emek vermişsinizdir ama ne büsbütün bitirebilmişsinizdir ilişkiyi, ne gerçekten devam edebiliyorsunuzdur. Bir var, bir yok, bir insan üzerinden ilerliyor olabilir. Ya sanki burada bir belirsizlik hakim. Gerçekten bitti mi yoksa hala bir ihtimal var mı? Çünkü arada yoklanıyor olabilirsiniz. Arada siz böyle bir yeşil ışık yakıyorsunuzdur. Bir şeyler böyle tam kapanmamış olabilir ve sanki burada birazcık böyle belirsiz bağlar durumu söz konusu gibi görünüyor. Sanki emin olamadığınız bir tamamlanma var ortalıkta. Hani tamamlandı mı, tamamlanmadı mı, karışık sinyaller alıyorum gibi mesele bu. Böyle sizi çok yorgun hissettiren ama bir türlü ileriye gitmenizi de engelleyen bir meseleymiş gibi görünüyor. Yani sanki günün sonunda bir kapanış yaşanacaksa da bu hani ne bileyim şanına yakışır bir şey olsun dediğiniz bir mesele olabilir. Ve burada yine birazcık da kaçan kovalan ilişkisi de olabilir ya. Çünkü böyle karşı taraf da bu sefer komple bitti, istemiyorum artık demiyor da olabilir. Belki siz de bunu sormuyorsunuz ama böyle sanki ne olduğu belli olmayan durumlar bunu tetikliyormuş gibi görünüyor. Peki bu gölgede size ait olmayan ne var? Ya açıkçası burada birazcık çocukluktan gelen bir mesele de olabilir. Azize hem böyle bizi besleyen anne tarafından bahsedebileceği gibi yine İmparator kartı da baba figüründen, otorite gördüğünüz insanlardan da bahsediyor olabilir. Yani burada böyle sanki duyguları açmamak, duyguları çok göstermemek, belki çocukluğunuzda çok böyle sevgi dolu bir ailede büyümemiş olabilirsiniz. Tabii ki bu kolektif bir açılım. Herkes için böyle olmayacaktır ama böyle bir şey oluyor. Belki atalardan da, belki sizin anneniz, babanız da böyle çok sevginin rahatça ifade edilemediği bir ailede büyüdü. Böyle bir şey de olabilir. Ya da şöyle bir yorum da yapayım. Belki babanız, anneniz çok katı kuralları olan bir insandı. Duygularını çok fazla göstermeyi bilmeyen ya da göstermeyi sevmeyen, böyle güçlülüğün esas alındığı bir ailede büyümüş olabilirsiniz. Elbette bu herkes için aile olmak zorunda değil. Belki de böyle şey de diyor olabilirsiniz. Duygularımı çok fazla açmam günün sonunda bana hiçbir şey kazandırmıyor. O yüzden evet ilerliyorum, birilerini tanımaya çalışıyorum ama gizemli halimi de sürdürüyorum. Çünkü günün sonunda haksızlığa uğramak istemiyorum, acımasızlıklar görmek istemiyorum deyip böyle bir savunma mekanizması da geliştirmiş olabilirsiniz. Evet buradayım, seni tanıyorum, hayatında olduğum için mutluyum ama benim hakkımda öğrenemeyeceğin de birçok şey olacak diyor olabilirsiniz.
Burada ama bu duygular sanki size ait değil ve sanki siz bunları böyle kontrol eden, öğrendiğiniz bir gerçeklikten ötürü bunları kontrol eden ve herkese olanı olduğu gibi göstermeyen bir hale bürünmüşsünüz gibi görünüyor. Eskiden o böyle toy, hadi gidelim yapalım, eğlenceli halleri böyle bir meseleyle, daha doğrusu meseleler silsilesiyle kendinizi korumaya alarak ilerliyor olabilme ihtimaliniz çok yüksek. Yine burada birazcık yine aile temalarına atıfta bulunuyor adalet kartımız. Yine küçüklükle ilgili bir mesele de elbette olabilir. Peki hemen diğer sorumuza geçmek istiyorum. Bu gölgeyi fark ettiğinizde hangi güç açığa çıkabilir? Elbette bunu fark ederken, bunun üzerine çalışmalar yaparken birçok duyguyla hemhal olacaksınız. Zaman zaman üzüleceksiniz. Ama belki sağlıklı sınırlar koyarak, belki bu ne derler, yoksunluk mu diyeyim, belki ilk kısımlardaki söylediklerim uyuyordur. Belki siz başlarda ailenizi suçluyordunuz, sonra ailenizi suçlamanın çok mantıklı olmadığını artık ya da olgunlaştığınızı kabul edip bu taraflarınızı şifalandıracak olabilirsiniz. Ama yani günün sonunda daha net kararlar, tüm engellere rağmen tüm zorlukları görerek, evet belki çok çabalayacağım, bazen yorulacağım gibi düşüncelerle birlikte ya güzel bir alana doğru geçeceksiniz gibi görünüyor. Bakın bu ne bileyim belki şifalandırılacağınız bir alanla birlikte daha mutlu, daha sağlıklı, güvenli bir alan da olacak olabilir sizin nezdinizde. Birazcık daha dedim kartların altına bakayım neler söyleyebilirim. Ya dediğim gibi sanki bu size sıkıntılı, huzursuz hissettiren o alanlar neyse bunlar şifalanacak gibi görünüyor. Belki başka insanlarla kolay bağlar kuramayan bir insandınız ama tüm bunların üzerine gidince ya da tüm bunların size ait olmadığını, bazılarının size ait olduğunu kabullenince sosyal ilişkileriniz, ikili ilişkileriniz ne derler düzelecek olabilir elbette. Ya yine karşılıklı bir iletişim, sosyal ilişkiler daha sağlıklı bağlar kurmanıza vesile olacak olabilir. Yani çünkü size karanlıkta kalan, acı veren o karanlık tarafı anladığınız zaman nereden kaynaklandığını, nereden tetiklendiğini, bütün sosyal ilişkileriniz de güzelleşecek olabilir. Ama tabii ki ilk önce onları kavrayabilmek, anlayabilmek gerekiyor. Dediğim gibi belki birazcık aydınlığa çıkabilmek için o karanlık geceden geçmek gerekiyor. Peki gölge dönüştüğünde hangi paralel gerçeklik açılacak?
Ya bakın, yani sanki çok güzel, çok manidar geldi. Sosyal ilişkilerinizden bahsetmiştim. Burada sanki bunlar daha güzel, daha neşeli. Yine burada bir ekin zamanı vardır. Belki ektiklerinizi gerçekten biçtiğinizi hissedecek olabilirsiniz. Yine Kupa Prensi'nde duygularının farkında olan genç bir prensimiz var ve bu birazcık bu kart hani kendine olan hayranlık diye de anlatılır. Hayal kurar, gerçekçi istekleri vardır ama tabii birazcık daha böyle işin hayal boyutundadır ama ya ben birazcık acaba insanlara çok mu fazla vereceğim deyip birazcık kendinize dönecek ve kendinizin o sevilmeye değer kısmını pohpohlayacak olabilirsiniz. Bakın sanki burada böyle doğru düzgün etkileşimlerle daha sağlıklı bağlar kurarak, gerçek seçimler yaparak kendini seçme durumu söz konusu var. Ve tabii en büyük önceliğiniz kendiniz daha sağlıklı bir yerden kendiniz olunca bütün ilişkilerinize yansıyacak olabilir bu elbette. Kalbiniz daha güzel, daha sağlıklı bir şekilde açılacak gibi görünüyor. Yani sanki o karanlık tarafınız değiştikçe kaderiniz de değişecek gibi yorum söyleyebiliriz burada. Ya bakın çok güzel geldi yine kupa ası, mahkeme kartı. Yani dediğim gibi büyük bir farkındalık. Ya evet, hayatın böyle sevgi dolu bir yönü de varmış. Tabii ki bu uyanış kolay bir yerden olmuyordur. Çoğumuzun hayatında ne yazık ki olmuyor. Böyle bir değişiklik, açılabilme potansiyeli çok yüksek. Peki hemen son soruyu sormak istiyorum. İlahi sistem, belki ruh rehberiniz, gölgenize dair son bir söz olarak ne söyler size? Çok güzel geldi ya. Bakın sanki artık böyle bu değişimin bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Belki eskiden kaçıyordunuz, belki izin vermediğiniz meseleler vardı. Ama artık böyle hani bazı gerçekleri kabul edip, belki kendinize sarılıp, belki o içinizdeki o öncü ruhla hadi artık yapabilirsin. Ama öyle bir içi boş bir yapma değil. Daha mantıklı, daha ne derler, analitik bir yerden, belki çok uzun zamandır düşünerek, belki bu düşünme, bu meditasyon hali, kendi içinize kapanma, benim için ne doğru halini öyle güzel, sağlıklı bir yerden yapacaksınız ki bakın yani destenin altında da bu iki kart başında da vardı ama sanki burada artık böyle kapanmıyor bu tılsım kraliçemiz, tılsım kraliçesi diyorum affedersiniz, tılsım dokuzlusundaki figürümüz ve tamamen daha mantıklı, daha köklü bir şekilde harekete geçiyor. Yani sanki siz bunları fark ettikçe istemeden böyle güzel, sağlıklı bir bağa doğru adım atıyorsunuz gibi görünüyor. Belki bazılarımızın bu başlangıcı yapabilmesi için kendini affetmesi lazım. Belki kendi gücünü iyice fark etmesi lazım. Yani birçok şey yapabilecek potansiyele, güce sahibiz. Bazen Bulunduğumuz alan bize ne kadar acı verse de o konfor alanına öyle tutunuyoruz ki kendimizi oyalayacak ya da orayı terk etmemek adına birçok mesele bulabiliyoruz. Bazen diyoruz ki bugün değil yarın, bazen pazartesi oluyor, bazen işte şu da olsun, şunu da göreyim falan diyorsunuz ama sanki artık böyle sizin için çok da kaçılmayacak bir yere mi diyeyim, sanki oraya doğru evriliyor gibi görünüyor. Ve dediğim gibi çok çok güzel bir aşamaya doğru ilerliyorsunuz gibi görünüyor. Bir tane şuradan açılıma uygun bir kart rica ediyorum. Bakalım ne diyecek size. Bekleyin, süreç devam ediyor dedi kartımız. Ve destenin altında da derin hücresel şifalanma, fiziksel ve ruhsal, duygusal şifalanma kartı geldi. Bence çok güzel bir süreç sizleri bekliyor. Belki bazılarımızın beklemesi gerekiyor. Belki bazılarımız için bu değişim süreci başladı ve tabii ki hemen öyle her şeye ne yazık ki hemen ulaşamıyoruz. Keşke öyle bir yol, yöntem olsa. Dediğim gibi ama burada olmak, bu yolda olmak, buna kararlı olmak bile eminim güzel bir şifa kazandıracaktır size. Bir de şu dişil enerji kartlarından bir tane istiyorum açılımın ruhuna uygun. Bilgelerin eş zamanlılıkları, yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat et. Bunlar tesadüf değil, her şey planlı. Çok manidar oldu, çok da güzel oldu. Umarım gerçekten buradaki tüm güzellikler hayatınıza aksın, hatta çok güzelleri aksın olsun dilerim. Ve destenin altında da huzur gardiyanları var. Her andan bilinçli olarak zevk al ve huzur kalıcı olarak hayatında yer bulsun. Of, çok güzel oldu. Umarım her şey arzu ettiğinizden, gönlünüzden, dualarınızdan geçirdiğinizden de çok güzel olsun diyorum. Böyle bir mesajda deyip tam noktalayacaktım ki masada Rumi destesini gördüm. Ve Rumi destesi de bir şey söylesin istiyorum. Kapanışımız da bu sevgili desteğiyle olsun. Yine açılımın ruhuna uygun bir kart rica edeceğim. Yıldız kartı geldi ve destenin altında da kule kartımız. Yani kule kartı birazcık Mars etkili bir kart olduğu için korkutucudur ama yani burada size ait olmayan şeyler, belki sizin cesaret edemedikleriniz, belki göremedikleriniz, belki de o duygusal alanda kaldığınız için çok göremedikleriniz sistem tarafından böyle bunlar sana olmuyor Ahmet, bu senin yaşamak isteyeceğin türden bir şey değil Ayşe deyip böyle hayatınızdan silmesi gereken şeyler oluyor ve kule kartından sonra yıldız kartı gelir. Çünkü böyle artık karakterimiz normal klasik destede şeydir, çıplaktır, bir ayağı sudadır, sudan su taşır elindeki kovalarla ve öyle bir mesele var. Sanki böyle yaşamanız gereken şeyleri yaşamışsınızdır ama Arınmanız gereken meselelerden de alınmışsınızdır. Çünkü orada böyle çırılçıplaksınızdır artık. Kibir yoktur hayatınızda. Ne bileyim, yargılamak yoktur. Böyle sizi aşağı çeken duygular yoktur. Artık daha şeffaf, daha sağlıklı bir şekilde bakıyorsunuzdur hayata ya da bakacaksınızdır. Burada da sanki öyle bir mesele var gibi görünüyor. Gökyüzünde de koskocaman Sirius yıldızı. Ya şans her zaman sizinle olsun diyorum ve bu değişim bir şekilde yaşanıyordur eminim hayatınızda ya da siz yaşamaya niyetlisinizdir. Umarım çok güzel, çok sağlıklı bir yerden deneyimlersiniz her şeyi deyip açılımı sonlandırıyorum. Umarım doğru mesajları aktarabilmişimdir size, doğru mesajlar ulaşmıştır deyip yarın akşam görüşmek üzere. Hoşça ve mutlu kalın. İyi akşamlar.